Değerli dostlarım, hepinize merhabalar. Bu videoda sizlerle birlikte Tarkim Bitki Koruma Sanayi ve Ticaret A Ş şirketinin hisse senedini inceleyeceğim. Bildiğiniz gibi önce özet rapora bakıyoruz. Daha sonra teknik anlamda grafiğin görüntüsüne bakıp kısa, orta ve uzun vade genel bir yorumlama yapıyoruz. Dilerseniz hızlıca videomuza başlayalım. Tarkim'in özet raporuna baktığımız zaman iki bin yirmi üç üçüncü aydan iki bin yirmi dört üçüncü ay itibariyle ilk bilançoları bakın karşılaştırmışlar. İlk bilançodan sonra şu sıralarda ikinci bilanço da gelecek Tarkim'in arkadaşlar. Belki siz bu videoya denk geldiğinizde güncel bilanço değerleri şu yüzdeliklerin farklı bir şekilde değiştiğini görebilirsiniz. Fintables nokta com web sitesi üzerinden Tarkim yazıp aratarak özet raporunu burada ücretsiz bir şekilde görüntüleyebilirsiniz. Satışlarda ve karlılıkta geçen seneye nazaran bir önceki bilançoda düşüşler olduğunu görüyoruz değerli arkadaşlar. Ancak net dönem karının yüzde üç yüz otuz altı yani üç katından fazla arttığını görüyoruz. Öz kaynaklarını artıran bir şirket olarak karşımıza çıkıyor. Şirketin yüzde kırk beş nokta yetmiş birinin Tarım Kredi Kooperatifine, yüzde otuz nokta kırk sekizinin gübre fabrikaları anonim şirketine ait olduğunu görüyoruz. Geri kalan kısmında diğer olarak geçmiş. Toplam yirmi bir milyonluk sermaye payı söz konusu. Yaklaşık bir yıllık bir hisse senedi Eylül iki bin yirmi üçte halka arz edilmişti. O süreçten beri herhangi bir temettü veya sermaye artırımı yapmadığını görüyoruz. Ama yıl bitmeden benim beklentim sermaye artırımı veya temettü dağıtımı şeklinde bir gelişme olacağı yönünde. Bunu da sizinle yatırım tavsiyesi olmadan paylaşmak istiyorum değerli arkadaşlar. iki bin yirmi üç altıncı ay verisi itibariyle öz kaynaklarına da bir bakmak istedim. beş yüz altmış altı binden bir milyon altı yüz yetmiş beş bine kadar bir yükseliş söz konusu. Aşağı yukarı üç kat öz kaynaklarını artırmış bu şirket. Geçtiğimiz dönemki zararlarını göz önünde bulunduracak olursak hisse senedinin zaten Ocak ayı sonu itibariyle düşüş trendine geçtiğini ve hala ucuz seviyelerde olduğunu, bu zarar yazan görüntünün burada da telafi edildiğini, fiyatlandığını söyleyebilirim değerli arkadaşlar. Eli kulağında olan, yeni gelecek olan bilançonun sonuçlarına göre de benim beklentim bu seviyelerden güzel bir hareket ve belki şu hattın kırılımıyla birlikte yukarıya ciddi yükselişler izleyebiliriz. Fiyatın yükselmesiyle birlikte de bir bedelsiz sermaye artırımı veya güzel oranlarda bir temettü dağıtımı şeklinde bir haber gelebilir şirketten. Bu şirketi de biliyorsunuz ben parça parça yatırımlar yapıyorum. Birikim kasama koydum. Bu şirketten de belirli aralıklarla alım yapmaya devam edeceğim değerli arkadaşlar. Özellikle bir sonraki bilançonun açıklanmasıyla birlikte beklediğim seviyelerin de kırılmasıyla bu tarafa olan yatırımlarımı biraz daha artırabilirim. Bunu da yatırım tavsiyesi olmadan paylaşalım. Şimdi özet bilgileri geçtikten sonra gelin teknik görüntüyü inceleyelim.
Günlük grafikte baktığımız zaman hisse senedi on üç Eylül iki bin yirmi üçte yüz yirmi lira fiyatlarından halka arz edilmiş. İlk etapta yedi yüz liraya kadar yükseldikten sonra küçük bir düzeltme, ardından dokuz yüz otuz sekiz liraya kadar yükseliş izlemişiz arkadaşlar. iki yüz lira, sekiz yüz lira desek dört kat, dört buçuk beş kata yakın bir yükseliş gerçekleşmiş halka arz itibariyle. Daha sonra dokuz yüzlü fiyatlardan dört yüz otuz beş dip seviyesine gelmişiz. Bakın burada dikkatinizi çekmek istiyorum. Sistemimin ne kadar güzel çalıştığını, buradaki F V G'yi yakalamış. Sonraki dönüşlerin F V G seviyesinde olması gerektiğini teknik olarak biliyoruz. Buradaki F V Gap'i, F V G'yi kapattıktan sonra yukarıya bir tepki almış ve ufak düzeltmeden sonra tekrar bir zirve deneyişiyle dokuz yüz liralara gelmiş. Ocak iki bin yirmi dört itibariyle biraz önce gördüğünüz bilanço değerlerinin de etkisiyle muhtemelen bir düşüşe geçiyor arkadaşlar. Yine dokuz yüz lira seviyesinden dört yüz yirmi lira seviyelerini görüyoruz. Temmuz ayında gelen tepkiyle birlikte beş yüz liraya çekilip tekrar aynı dibe yakın bir dip daha yaptıktan sonra dört yüz kırk altı liradan dün ve bugün on beş Ağustos itibariyle yüzde ikilik, en son bugün de yüzde üç buçukluk bir artışla yeşil mumlu kapanışları gerçekleştirdi. Kısa vade beş yüz liranın üzerinde günlük kapanış yukarıyı tetikler arkadaşlar. Dediğim gibi yakın vadede bir bilanço beklentimiz var. altı yüz dört liranın altında bu grafik bearish, yani satıcılı devam edeceğini söylüyor sistem. Bu grafik için de belirteyim. Şuradaki turkuaz ortalamamın üzerinde, yani altı yüz altmış iki lira seviyesi üzerinde rally başlama ihtimali yüksek. Şu turuncu hattı da biliyorsunuz düşen tepelerin direnç hattı. Bunun üstünde de sekiz yüz doksan dört şuradaki ikili tepe direncimiz var arkadaşlar. Buranın kırılmasıyla hareket alanı açılacaktır. Ben ilk hedef olarak bin üç yüz altmış bin dört yüz lira şu aralıklara doğru bir hareket beklerim. Şuradaki kırılım sonrası dokuz yüz lira üzerinde hareketler sert olabilir teknik anlamda arkadaşlar. Şöyle büyük resme baktığımızda burada bir pennant diye geçiyor. Flama formasyonu oluşumu içerisindeyiz. Flama formasyonları biliyorsunuz yükselen trendin devamı formasyonlarıdır. E, ve buradaki flama görüntüsünün dışına yukarıya doğru kırılım beklenir. Kırılım sonrası da arkadaşlar flamanın direği diye tabir edilen şuradaki fiyat derinliği grafiğin yeni hedefi olacaktır. Bu bölgenin kırılımı, yani şu direnç hatlarının kırılımı ve üzerine gelen kapanışlarla birlikte de grafiğin şu anki görüntüsünün ana hedefi bin beş yüz seksen beş bin altı yüz lira civarları olarak söyleyebiliriz. Yani şu anki fiyattan beş yüz lira desek arkadaşlar, bin beş yüz desek En az üç kat bir beklenti söz konusu şuradaki oluşan grafiğin teknik değerlendirmesi bazında. Ha, çok güzel karlılıklar içeren bir bilanço gelir. Şirketten yeni hamleler, yeni açıklamalar gelir veya üst şirketlerinden Gübretaş, Tarım Kredi Kooperatifi ile alakalı bir gelişmeler olur. Yükselişin boyutları daha da artabilir değerli arkadaşlar. Bunu da bu bahsettiğim gelişmelerin olması durumunda göz önünde bulundurmakta fayda var. Her videomda söylüyorum, yine bunun için de söyleyeyim. Bakın arkadaşlar, burası kumarhane değil. Şuradan alayım, şuradan satayım, işte üç bin, beş bin, on bin, yüz bin sermayenizin büyüklüğüne göre çorba parası çıkarırız falan, bu tarz deyimlerle konuşup böyle işlemler yapmaya çalışan arkadaşları çok görüyorum. Bazen yorum da yapıyorlar. Genellikle olumsuz yorum yapıyorlar. Yani burayı borsa değil de bir iddia bayiymiş gibi gelip burada bahis üzerine hisse alıp satan arkadaşlar, zarar görmüş arkadaşlar. Burada yapmış olduğumuz yorumları, değerlendirmeleri eleştiriyorlar. Eleştirmek serbest tabii ki de, sıkıntı yok ama önce bana değil kendinize kızmanız gerekiyor arkadaşlar. Neye göre alıyorsun kardeşim? Ya pazara çıkıp domates alacaksın. Şöyle pazarda en az üç dört tane domates tezgahını gezip bir fiyat alırsın, öyle değil mi? Yani hangisi uygun, hangisi kaliteli vesaire. Bu senin pazarda yaptığın temel analiz arkadaşlar. Yani burada biraz önce özet raporu inceledik. İşte şirket ne yapıyor, ne iş yapıyor, gerçekten böyle bir şirket var mı, karlılık oranları nasıl? Bir gidip incelersin, web sitesine girersin, ne satıyor, ne alıyor, ne beklentileri var. Bu tarz araştırmaları yaptıktan sonra gelirsin böyle grafikte, aa fiyat işte dokuz yüz liralardan dört yüz elli liranın altına yüzde elli iskontolu, bak bu şirket uygunmuş. Bu hisse için konuşuyorum. Bu bölgeden aldın dört yüz elli dört yüz altmış bandından, en kötü ihtimalle dokuz yüz liraya geldiğinde paranı ikiye katlamış olacaksın. Yani bunları inceleyip o şekilde almazsan, aa işte arkadaş söyledi bu hisse uçacakmış. Neye göre uçuyormuş abicim? Yani bak burada inceliyoruz işte. Gayet mantıklı, sübut verilere dayandırarak yorumumuzu yapıyoruz. Tahminlerimizi yapıyoruz. Hepsinin bir karşılığı var. Burada bir formasyon oluşumu var. Bu fiyatı niye söyleyeceğim? Şimdi bin üç yüz altmış seviyesinden bahsedeceğim. Bu bin üç yüz altmış seviyesi de bakın şurada oluşan çanak kulp oluşumu devreye girecek. Fiyatın bu bölgelere gelmesi durumunda burada oluşacak olan çanak kulp formasyonunun fiyat derinliğinin hedefi. Burada formasyon içinde formasyon söz konusu. O da ilk hedef olarak bin üç yüz altmış bin dört yüz bandını karşımıza çıkaracak değerli arkadaşlar. Yani bu hisse senedinde ilk etapta bin üç yüz altmış seviyesi, ikinci hedef olarak da bin beş yüz seksen bin altı yüz lira seviyelerinin hedef olarak karşımıza çıkacağını teknik verilere dayandırarak yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Peki bunun aşağı gitme ihtimali var mı? Arkadaşlar şöyle bakın, biraz büyüteyim grafiği. Şu bölge bakın discount diyor. Ucuzluk alanı. Sepeti dolduruyor burada herkes. Bak buradan ucu bile değmiş, ne kadar tepki almış. Bak şu alan. Buradan yine sert tepki almış. Tavan kapatmış hatta ilkinde. Bu bölgeden gelen dönüşün sonrasında bakın burada fair value gap var. Fiyat boşluğu oluşmuş. Alıcılar artık üst üste o kadar birikmiş ki bu fiyatları aşıp geçmiş yukarı giderken. Şu F V G'nin dip seviyesi dört yüz yedi lira. En kötü bu hisseyi manipüle edecek olan bile dört yüz yedi liranın altına iğne hareketi gibi bir durum oluşabilir belki. Tabi böyle söyleyince de bu düşmesi imkansız bir hisse senediymiş gibi algılanmasın. Dünyanın bin bir türlü hali var. Yarın hükümet bir açıklama yapar. Büyük bir krizin içindeyiz. Yeni kararlar alacağız vesaire gibisinden bütün borsayı etkiler bu arkadaşlar. Şirketlerin de bu konuda yapabilecekleri bir şey yok. Yani teknik seviyeler de ciddi makroekonomik gelişmeler karşısında çok fazla bir anlam ifade etmiyor. Biz sadece geçmiş fiyat hareketleriyle gelecek fiyat hareketlerini tahmin etmeye belli kalıplar dahilinde çalışıyoruz. Düşüş için de söylemek istediğim şey size dört yüz yedi hadi dört liraların altında kalıcılık gösterdiğini görürseniz bu hisse senedinin biraz daha gevşeyeceğini söyleyebilirim. Ama şuradaki teknik görüntü gayet güzel görünüyor. Buranın da çalıştığını söyleyebilirim. Talep bölgesi olarak yukarıdaki hedeflerimizi bir bir gelmeyi umut ettikten sonra videoyu sonlandırmak istiyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Biraz izlenme sayılarımızı artırabilmek adına es geçmeden videoyu beğenebilirseniz, ayrıca kanalıma abone olup bildirim seslerini açarsanız çok memnun olurum. Sizler için yeni ve farklı alanlarda içerik üretmeye tüm gayretimle devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.